İyiyiz Mehmet abi, merak etme. Şimdi kahvaltı ediyoruz arkadaşlarla. Tamam, tamam hemen eve geleceğiz. Söyledim ya, Burak da bizimle. Tamam, çocukları öp benim için. Tamam, görüşürüz. Ya hala adama yalan söylüyoruz.
Ya başka ne yapacağız Aylin'im? Doğrusunu anlatsak gecenin bir yarısı kopacak gelecek adam. Ya nasıl olacak o iş sonra? Çocuklar falan. Siz ne ara geldiniz dün gece ya? Hiç duymadık.
Riske atmayalım dedik abi. Geç geldik. Dolaştık falan. Ama gelen giden olmadı, merak etme. Asayiş Berkemal yani. Ama haberler büyük abinin kulağına gitmiştir çoktan.
Yani kısacası şifacının buralarda olduğundan artık eminler.
Abi Allah aşkına biri burada neler olup bittiğini bana anlatabilir mi? Yani büyük abi neden bu kızın peşinde? Kim bu Duru?
Ben şifacıyım. Büyük abi çok hasta. Hatta ölmek üzere. İşte benim peşimde olmasının sebebi bu. Oldu mu?
Oldu.
Şifacının bu olduğundan emin misin?
Evet. Kendi gözlerimle gördüm.
Yeri yurdu belli mi çocuğun?
Belli. Gece evine kadar takip ettim.
Getir o zaman onu bana. Savaş. Gücün olmadığına göre artık buna ihtiyacın olabilir. Bu son şansın, unutma.
Unutmam.
Eğer büyük abi Duru'yu bulursa bizim de işimiz biter.
Bulmamasını sağlayacağız biz de.
Nasıl yapacağız onu?
Ya ne bileyim, bir şekilde renk vermeyeceğiz Aylin'im. Normal hayatımıza devam edeceğiz.
Normal hayat demişken... Peki artık eve gitmemiz lazım.
Evet. Tamam hadi gidelim o zaman. Siz de hiçbir şey olmamış gibi davranın. Çok dikkat çekmeyin. Bir şey olursa haber verirsiniz. Bir de bu kızı sakın yalnız bırakmayın, tamam? Anlaştık.
Ne işin var burada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.